alınmış. Yani bize bizden olan bir şey aslında bırakılmamış. Yani bizim bu Anadolu topraklarının halkının kendisine ait olan bir değerini bu cumhuriyet değerlerinde bulamazsınız. Yok. Bir tane gösterin, var mı? Laiklik, demokrasi, cumhuriyet var mı? Hepsi batıdan kendileriyle atalarımızın savaştığı, atalarımızı katletmek için kendi ülkelerinden buraya sefer düzenlediği, atalarımızın kendilerini denize döküp burayı onlardan arındırdığı kimselerden alınmış bir rejim, bir ideoloji, bir hayat felsefesi, bir hayat yaşam nizamı. Bizimle hiçbir alakası yok yani. Bakın, bir yerin fethedilmesi, bir yerin elde edilmesi, bedensel orayı işgal etmekle, beden olarak oraya sahip olmakla değil, ideolojik olarak oranın sahibi olmakla ancak orası bizim sayılır. Bizim ideolojimiz değil, bizim inancımız değil, bizim inancımızla, bizim inancımızın değeri olan Kur'an ile bize hükmedilmesini yasaklayan bir ideoloji. Böyle bir ideolojinin geçerli olduğu yerde savaşın kazanıldığı söylenemez yani. Biz savaşı kazanmış olsaydık Anadolu örfü adetlerine, inanç ve değerlerine göre aynı kardeşliği devam ettirecek, Allah'ın hükmüyle hükmedilecek, İslam hukukunun geçerli olduğu bir idarenin sahibi olmamız gerekirdi. Kendilerini yendiğimizi söylediğimiz veya atalarımızın kendilerini topraklarımızdan sürdüğü İtalya'nın, Fransız'ın, efendim Rusların, Rumların neyse aklıma gelmiyor, Fransızların kanunlarıyla yönetilen olmazdık yani. Lütfen doğru anlayalım ya. Bize bu hayat bir daha verilmeyecek. Ben bu hayata niçin var edildim, niçin yaşatılıyorum? Ruhlar aleminde Rabbim sensin demenin gereği dünya aleminde de ben Allah'a Rabbim sensin demeye devam etmem lazım. Allah'ı Rab edinen, Allah'ı ilah edinen, Allah'ı hayatına karışma hakkı tanıdığı tek ilah edinen olmam lazım ki ben o ruhlar alemindeki Rabbim sensin demenin sözünü dünya hayatında yaşantımla yerine getirmiş olabileyim. Eğer ben dünya hayatımda Allah'ın benim terbiye edilişime, Allah'ın benim eğitimime, Allah'ın benim ekonomime, Allah'ın benim sosyal hayatıma, Allah'ın benim hukukuma karışmasını yasaklarsam, ben ruhlar aleminde söylediği sözün dünyada yalancısı, dünyada la ilahe illallah demiş olmanın zıttı hayatı, Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti olmanın gereğini yerine getirmemiş olurum. Biz Müslümanız. Biz öldükten sonra mahşer günü Allah'ın ilahi huzurunda yaşamış oldukları hayatlarından hesaba çekileceğine, hakkımızda Allah tarafından hüküm verileceğine iman etmiş kimseleriz. Ben eğer o Allah'ın kitabı olan Kur'an'a göre ekonomimi tanzim edersem, sosyal hayatımı tanzim edersem, hukukumu tanzim edersem, şahsiyet dediğim ahlakımı ve kişiliğimi Muhammed Aleyhisselam'ın ahlakıyla ahlaklandırırsam ancak Allah'ın kulu, razı olduğu kul olarak onun ilahi huzuruna çıkmış olur, rızasını kazanmış olurum.
Ama Allah'ın kitabını ben ekonomimden men edersem, sosyal hayatımdan men edersem, hukukumdan men edersem, eğitim ve öğretimimde Batı'nın batıl ahlaklarını, adetlerini, kravatlarını, fatörlerini neyse alır da İslam'ın, Resulullah'ın sünnetlerini, adetlerini ve ahlaklarını almazsam, ben o zaman Allah'ın ilahi huzuruna çıktığımda Allah'ın rızasını kazanan, ona kulluğun gereğini yerine getiren olarak çıkmış olmam. Allah beni kitabından sorguya çekecek. Beni ticaretimden sorguya çekeceği zaman kitabına göre helal kazanıp kazanmadığımdan beni hesaba çekecek. Sosyal hayatımdan, yani evliliğimden, efendim miras taksimimden, kişiler arasındaki ilişki ve iletişimimden beni hesaba çekeceği zaman yine Kur'an'a göre beni hesaba çekecek. Neyin suç, neyin suç olmadığının belirlenişinden, yani hukukundan, neyin ne kadar ceza gerektirdiğinin, ceza verilmesi gerektirdiğinin meselesinden de hesaba çektiğinde Kur'an'ından hesaba çekecek. Ben o Kur'an'ı hayatıma karışmaktan yasaklarsam, sadece dini mabet dininden ibaret hale, yani namaz kılınan, oruç tutulan, zekat verilen, hacca gidilen bir din olarak kabul eder de yasamaya, teşriye, hayatımın ekonomi ve sosyaline karışmasını yasaklarsam dinimin, benim dinim o zaman ruhbanlık olmuş olur. Sadece namaz kılınan, oruç tutulan, ibadetten ibaret bir din ama hayatın realitesine karışmayan bir din olmuş olur. Zaten daha önce söyledim, böyle bir din ile Muhammed Aleyhisselam Ebu Cehil'e gelseydi, Ebu Cehil böyle bir dini havada kapardı. Sadece namaz kılınan, oruç tutulan, hacca gidilen, zekat verilen bir din olarak Resulullah gitmiş olsaydı Ebu Cehil'e, Ebu Cehil yeğenini kucaklardı. Yeğenim ne güzel bir din getirdin. Bizim tahtımıza, tacımıza karışmıyor. Bizim teşri hakkımızı, insanlara hükmetme hakkımızı, kanun koyma yetkimizi kaldırmıyor. Bizim yine varlığımızı devam ettiriyor. Öyle bir din getirdin ki bize mabet dininden bir ibadet din olmuş oluyor. Böyle bir dini Ebu Cehil de kabul ederdi zaten. Lütfen doğru anlayın söylemeye çalıştığımı. İlmi teyit edin, araştırın. Biz hayatları kendilerine bir kereliğine verilmiş, bir daha verilmeyecek kimseleriz. Biz bu hayatımızı Kur'an'a sadakatle, Resulullah'a Aleyhisselam'a uymakla yaşarsak ancak Allah'ın razı olduğu şekilde yaşanan, yaşanmış bir hayat olarak yaşamış oluruz. Yoksa biz başkalarının fikirlerini, başkalarının görüşlerini baz alarak onların meselalarına, belkilerine, olasılıklarına göre yaşarsak birilerinin kobayı, birilerinin kulu olmuş oluruz. Yani hükmetme işinde kısmen dahi Allah'ın hükmüyle hükmetmeyi yasaklayan zihniyet kulları kula kulluğa sevk etmiş oluyor. Yani bir kul, düşünün kullar, yani senin benim bizim gibi insanlar bir araya geliyorlar. Kendi koydukları kanunlara insanların uymasını istiyorlar. Allah'ın kanunlarına, Allah'ın sınırlarına uymasını yasaklıyorlar. Bu sefer ne olmuş oluyor? Kul olan kula kulluk etmiş oluyor.
Bilmiyorum, doğru anlıyorsunuz mu bu incelikleri veya söylemeye çalıştığım şeyleri kardeşler? Lütfen, ben bu hayatı bir daha ele geçirmeyeceğim. Benim bu hayat bir daha elime geçmeyecek. Benim elimden geçen bu hayat bana fırsat olarak bir daha imkan olarak sunulmayacak. Geçen sefer başaramadın, beceremedin, git bir daha dene, yaşa denmeyecek. Bu hayat bir daha ele geçmeyecek. Ben bir kerelik bana verilmiş olan bu hayatı karavanaya atamam. Birilerinin meselasına, birilerinin belkisine, birilerinin olasılıklarına, birilerinin ihtimallerine, muhtemellerine heba edemem. Ben bu hayatı bana verenin razı olduğu şekilde yaşamak zorundayım. Onun razı olduğu hayatsa Resulullah'a ahlakta, adette, amelde, itikatta, usulde, uslupta uymak, onun gönderdiği kitap olan Kur'an'a göre hayatın kurallarını belirlemekle mümkündür. Eğer hayatımızın kurallarının belirlenişinde Allah'ın kitabını men edersek, Resulü Muhammed Aleyhisselam'a uymayı, onu ahlakını, adetlerini öğrenmeyi, öğütlemeyi biz terk eder de batıdan alınan medeni hukuk, medeni ahlak, medeni eğitim adı altındaki batıllığı kabul edersek biz Allah'ın razı olduğu kulluğu yaşayan olmayız. Ya gerçekten biraz düşünmemiz lazım ya. Ya verilmeyecek kardeşler, lütfen bak düşünün. Bak bu geceyi şu anda kabirde geçirecek olabilirdik. Peki bu kabirde geçirdiğimiz zaman biz orada kabre konduğumuzda öğrenirsek Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenlere hükmetme yetkisi vermenin kafirlik olduğunu, çaresiz bir duruma düşeriz. Şu anda kabirlerinde sahip olduğumuz imkanlara sahip olmak için Allah'a yalvarıyorlar. Ya Rabbi bizi bir daha dünyaya gönder, sana kulluk edelim, ibadette bulunalım. Seni razı olduğun şekilde pak zatını Subhanallah diyerek tenzih edelim. La ilahe illallah diyerek seni tevhid edelim. Senin Resulün Muhammed'e ahlakta, adette, usulde, uslupta uyan olalım. Seni kendimizden razı edelim. Bizi bir kere daha dünyaya gönder diye yalvarıyorlar. Onların yalvardığı şeye biz şu an sahibiz. Bu sahip olduğumuz hayat fırsatını, ömür imkanını kitabı olan Allah'ın Kur'an'ına uyarak yaşarsak, Resulü Muhammed'e aleyhisselama sahabesi gibi uyarsak, tüm insanları da yapmaya çalıştığımız şeyleri yapmaya davet edersek ancak Allah'ın razı olduğu şekilde değerlendirmiş oluruz. Bakın lütfen ben sadece tavsiye ederim. Lütfen anlayın. Bugün Allah'ın hükmüyle Allah'a iman edenlere hükmedilmesini yasaklayan kişi, yani Mustafa Kemal bizi ahirette hesaba çekmeyecek. Niye benden sonra cumhuriyetime uymadın, laikliğe tabi olmadın, niye demokrasiye göre yaşamadın demeyecek. Beni hesaba çekecek olan Allah, Allah, Allah.
Beni kim hesaba çekecekse o hesaba çektiğinde onun razı olacağı şekilde yaşamakla ben mükellefim. Ya o insan da bizim gibi yaşamış olduğu hayatı deftere yazılmış misali koltuk altına alıp benimle beraber Allah'ın ilahi huzuruna dikilecek. Benim gibi o da benim Rabbim olan Allah'a hesap verecek. Benim gibi Allah'a hesap verecek olan bir beşere, yani Muhammed Aleyhisselam'ı bırakıp da o Muhammed Aleyhisselam'ın yerine yol getirici olarak Mustafa Kemal'e ben nasıl uyarım? Bizim kendisine uymakla emrolunduğumuz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dır. Kendisine uymaktan men olunduğumuz, tabi olmaktan men olunduğumuz, yüz çevirmekle emrolunduğumuz Mustafa Kemal'dir. Mustafa Kemal ve benzeri olan Firavunlar, Ebu Cehiller, Nemrut aleyhillaneler bize men olunmuştur. Onlara Allah itaat etmeyin, tağutları terk edin. Onlar benim mülküm üzerinde hükmümü yasaklayan, hükmüme uymaya çalışanlara zulmeden, onları asan kişilerdir diyor Allah. Lütfen doğru anlayalım ya. Biz kimsenin hatrına, efendime söyleyeyim, öne alıp da Allah'ın hatrını ve emrini hiçe sayamayız. Arkadaşlar, Allah rızası için ne olur düşünün ya. Bakın bak, bu hayat geçerse, bu ömür fırsatı elden giderse, bak ne olur düşünün ya. Ya ele geçmeyecek be kardeş. Ne olur bak, kendinizi tasavvur edin. Kendiniz bir gözden geçirin. Dünyadaki 3-5 günlük nefsani hayatla, zevklenmekle elimize bir şey geçmez. Bırakın biraz zahmet çekelim. Biraz eziyet görelim. Biraz acılar da çekebiliriz. Hatta şehit de edilebiliriz. Ama yeter ki biz istikametimizden taviz vermeyelim. Allah'a kulluğun gereğini yerine getiren olalım. O zaman öldükten sonra hayatımız güzel bir yaşantı olarak devam eder. Ben her zaman söylüyorum, ey Müslüman kardeşlerim, sabredin. Müşriklerin sevinçleri gibi acılarımız geçicidir. Müşrikler dünya hayatında kısa bir süre zevki sefa ederler ama dünya hayatından sonra başlangıcı olup sonu olmayan ebedi hayatta acı çekerler. Bizse dünya hayatının geçiciliğinde Hakka tabi olmaktan, Muhammed Aleyhisselam'a uymaktan, tevhid ehli yaşamaktan evet biraz zahmet, biraz eziyet çekeriz ama kabre girdiğimizde bu biter, başlangıcı olup sonu olmayan ebedi sefa başlar. Ben sadece tavsiye ederim. Allah'ın dışındaki her şeyden yüz çevirin. Size ne taviz verirlerse versinler, ne imtiyaz tanırlarsa tanırsınlar. Hiç önemli değil. Ben dinimi onun bunun imtiyazına göre, onun bunun müsamahasına, müsaadesine göre yaşamam arkadaş. Ben dinimi yaşayabildiğim kadar, gücümün yettiği kadar yaşarım. Hiç kimsenin ben iznine tabi değilim, iznini de talep etmem. Yaşatmazsa elinden gelsin yaşatmasın. Nasıl atalarımı asmışlarsa gelsinler beni de assınlar.
Lütfen biz cesur olmadığımızdan, biz böyle saçma sapan fetvalar verenlerin fetvalarına itimat ettiğimizden bugün bu haldeyiz. Bakın şirkin ehveni şeri olmaz. Şirk şirktir. Birazcık dünyada nefes alacağız diye, biraz sıkıntılar üzerimizden kalkacak diye, birazcık ibadet ederken rahat edeceğiz diye biz şirki göze alamayız. Bu şirke razı olmaktır. Allah bundan razı olmaz. Lütfen doğru anlayın ya. Ey alemlerin Rabbi, halimizin haberdarı Rabbimiz, sen bizi affeyle ya Rabbil Alemin. La ilahe illallah. Abi nasıl şirkin içerisindeyiz güzel kardeşciğizim ya. Lütfen rica